BtcTurk'ün YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Benimle birlikte risk yönetiminde bu hafta İstanbul Portföy'ün yönetici ortağı piyasalardan Tufan Deriner bizlerle birlikte olacak efendim. O zaman hiç vakit kaybetmeden risk yönetimine başlayalım. Tufan Bey hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Riskin merkezinde yine aslında piyasada deneyimli olan kişilerle riski konuşuyoruz. Sizin için risk nedir diye soralım.
Ya şöyle, tabii ki de risk dönemin gerektirdiği bence koşulları yerine getirmek. Yani bu ne oluyor? Mesela piyasanın esasında rally yapacağını düşündüğümüz bir ortamda belki de risk almanın doğru olduğu ama belki de hani belki günümüzün de bence esasında şu anda uygun olduğumuz bir nokta, piyasaların belli bir noktaya geldiği ve artık hani buradan daha yukarı gitmesi için ne olacağını tam kestiremediğimiz noktada da belki bugün tam riskin az almamız gereken bir dönemi de bence algılamak.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu şöyle bir şey, yani hani riski sürekli aldığınız zaman piyasaların dalgalanmasını zaten grafiklere baktığınız zaman çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani benim söyleyeceğim tek şey belli bir disiplin ve bu disiplin doğrultusunda alınan bir risk ve bunu hiçbir zaman bozmamak. Çünkü eğer bir disiplininiz varsa ve bu para kazandırıyorsa eğer, bunu bir kere uyguladığınız zaman ve hani gerekli koşullara göre uyguladığınız zaman her zaman para kazanacaksınız demek manasına geliyor.
Hı hı. Yani ilk başta disiplinli olmak gerekiyor aslında.
Tabii ki de. Bence ben hep şunu söylüyorum. Herkes hani risk algılaması nedir diye sorduğu zaman bir kere bir disiplininiz olması lazım.
Hı hı.
Yani eğer bir hisseyi alıp %3 karına satıyorsanız %3 düştüğü zaman da kolu kesmeniz lazım. Yani bunları eğer yapmıyorsanız o zaman içinizde bir tutarsızlık var demektir. Demek ki bir hissede %50 kaybettiğiniz zaman %3 kazanıp sattığınız zaman kaç tane doğru işlem yapmanız lazım ki o parayı çıkartmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunları eğer düzgün kurabilirseniz bence hani risk bu. Bir de herkesin risk anlayışı da birbirine göre çok farklıdır ama
Aslında onu konuşacağız. Yani biraz karakterler de herhalde orada devreye giriyor ama mutlaka o zaman attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmesi gerekiyor herhalde.
tabii ki de şimdi şöyle düşünün. İstanbul portföyün şu anda yaklaşık 20'nin üstünde fonu var.
Hı hı.
Hepsinin risk algılayışı kendi içinde çok farklı. Neden? Çünkü onun içindeki yatırımcıların tercih ettiği ürünler, tercih ettiği getiri, bütün bunların hepsi birbirinden çok çok farklı.
Evet.
Dolayısıyla buna esasında hitap ediyor olmak çok. Mesela biz İstanbul Portföy hakikaten işte şu anda işte önümüzdeki yıl Nisan'da 10. yılımız olacak inşallah. Hızlı büyüdük. Yani hani biz bu şirketi satın aldığımızda 20 milyon TL idi. Bugün 1 milyarın 10 milyarın üstündeyiz. Şimdi tabii 10 milyar TL'ye ulaştı şu anda yönettiğimiz para.
Yani piyasa değeri olarak değil mi? İstanbul Portföy 10 milyar TL'ye ulaştı. Güzel.
Şimdi buraya gelirken risk anlayışını doğru yönetmezseniz eğer buraya gelme gibi bir şansınız söz konusu değil. Yani esasında portföy yöneticisinin yaptığı iş riski doğru yönetmek.
Hı hı.
Yani onun dışında çok da fazla zaten her şey iyi kötü bir şekilde bizim hani Bilgi alanımızın içinde işte kaç senedir Türkiye'de sonuçta bu işi yapıyoruz.
Evet.
Her şeyi ilk öğrenenlerden biriyiz. Dolayısıyla hani bu önceliğimiz var ama tek yapmamız gereken bence bundan sonra riski doğru kontrol etmek ki bence küçük yatırımcılar, piyasaya yeni giren, işte hep bu konuşmuştuk çok uzun zaman evvel. 1 milyon yatırımcı olsun diye çok uğraştık. Bir anda 2 milyonun üstüne çıktık yani böyle çok kısa bir sürede. Dolayısıyla şu an onları tutmak.
Ama önemli olan bir de onları tutmak, doğru bilgilendirmek.
Şu anda çok tutabiliyor gibi durmuyoruz gibi geliyor.
Durmuyoruz maalesef. Tufan Bey, şimdi 20 tane fon var dediniz. Şimdi kendi paranızı yönetmekle fon yönetmek arasında herhalde farklılık vardır diye düşünüyorum. Yani kendi paranızı yönetirken daha riskli davranabiliyor musunuz? İnsanların emanet parasını sonuçta size emanet ediyorlar ve para kazanmak için geliyorlar. Bu mu daha riskli yoksa kendi paranızı yönetmek mi daha riskli?
Ya şöyle, bence bir fark olmamalı esasında arasında.
Hı hı.
Bence İstanbul portföyün zaten büyümesindeki ana sebeplerden bir tanesi de buydu. Yani biz de kendi paralarımızı sonuçta fonların içinde hani bizle beraber, bize güvenen yatırımcılarla beraber o fonların içinde değerlendiriyoruz. Dolayısıyla hani böyle bir durum varken ister istemez zaten risklerimizi ona göre ayarlıyoruz.
Tabii.
Ne yapıyoruz? 100 birim paramız varsa atıyorum o günkü ortam itibariyle belki 30 birimini risksiz fonlara koyuyoruz.
Hı hı.
Orta riskliye 40'ını koyuyoruz. Geri kalanını mesela daha risklilere koyuyoruz.
Her zaman çalışır dediğiniz bir yöntem var mı? Yani her zaman para kazandırır dediğiniz bir fon.
Her zaman Türkiye'de para kazandır dediğim bir yöntem var. O da şu. Paranızı her zaman özellikle borsada mesela dolar bazında bir endeksi kafanızda oturtursanız eğer işte 1,5 dolarları ya da 2 dolarların altını alım seviyeniz ama her yukarı gittiğinde kademeli satış seviyesi ve belli bir noktaya geldikten sonra da artık borsada bir pozisyonunuzun olmadığı bir noktayı kabul edebilirseniz Türkiye'de çok büyük para kazanıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani hani ya şöyle düşünün, işte Brunson krizini düşünün. Brunson krizinde en kötü noktasında Garanti Bankası alan birisi dolar bazında 3 ayda %80 %90 para kazandı dolar bazında.
Çok güzel para. Bir de dolar bazında diyorsunuz bunu.
Yani ya çok güzel para değil yani hani insanların böyle bayağı hayatını değiştirebilecek bir getiriden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani en kritik ve her şeyin çok kötü olduğunu düşündüğünüz bir dönemde aldığınız o hisseler Türkiye'de hiçbir şey iyiye gitmemekle beraber tek yaptığımız şey Brunson'ı iade etmek oldu.
Siz alabiliyor musunuz öyle bir durumda? Çünkü ortalık yangın yeriyken mal alabilmek tabiri caizse birazcık riski göze alabilmeyi gerektiriyor.
Biz o riskleri alıyoruz. Bizim yaptığımız iş esasında o. Yani
Nasıl yapıyorsunuz? Yani sakinleştirici mi kullanıyorsunuz işlem <laughs> anında?
ya şöyle esasında ona gerek yok.
Rahat birisiniz gerçi ama. Hı hı.
Çünkü neden gerek yok? Çünkü sonuçta bir değerleme var ortada. O fiyata gelmesini gerektirecek esasında psikolojik koşullar dışında bir şey yok. Yani sonuçta ülkeler bir şekilde bunu geçtiğimiz bence hani ta ki 90'lara kadar gidin. Her en kritik dönemde kararı verip artık her şey bitti dediğiniz dönemde alım yaptığınız her şeyden aşağı yukarı para kazandınız bugüne kadar.
Türkiye çok fırsatlar veriyor sanırım bu anlamda.
Tabii ki de.
Şimdi siz bugün de doğum gününüz. <laughs> Doğum gününüz de kutlu olsun Tufan Bey.
Aynen öyle. Sağ ol, çok mersi.
Şimdi sağ olsun doğum gününde bizi yalnız bırakmadı. Bu çekim için geldi. İstanbul Portföy'ün de 10. senesi. Ona da nice seneler diyelim. Hani sizin büyüttüğünüz, getirdiğiniz Turgay Bey ile birlikte güzel bir organizasyon oldu. Şunu soracağım. 10 senede en fazla değiştirdiğiniz ürün hangisi oldu? Yani hani her zaman endeksi koymaya devam ettiniz mi? İnandınız mı bu ülkenin borsasına? Yoksa borsaya biraz ihtiyatlı olup daha çok burada döviz çifti ve repo ya da diğer ürünleri mi koydunuz?
Ya tabii şöyle, şimdi Türkiye'de 3 tane esasında ana paranızı yatırabileceğiniz 3 tane yatırım aracı var.
Hı hı.
Biri borsa, biri döviz ve biri de faiz. Şimdi bunların içindeki geçişi eğer biraz doğru yapabiliyorsanız bence zaten Türkiye'de para kazanmak çok kolay. Ben de bunu bir şekilde iyi başardığımızı düşünüyorum. Mesela hemen bugüne geldiğimiz zaman düşüncemle mesela önümüzdeki mesela 3-4 aylık süreçte ne olacak diye düşündüğüm zaman ben şunu düşünüyorum. Çok esasında ekonomi kuramlarına birazcık da ters düşen bir şey söyleyeceğim ama bence borsa yukarı gidecek, kur yukarı gidecek, faiz yukarı gidecek.
Hı hı.
Yani hani böyle bir enteresan bir bence
Yeni anomali aslında bu değil mi?
ben öyle bir süreç geçireceğimizi düşünüyorum.
Yani bu olacak. Her şeyin yukarı gittiği bir dönem olacak.
Şimdi bütün stratejimizi de buna göre kuruyoruz.
Hı hı.
Mesela döviz çok hızlı artıyor. Dövizin çok hızlı arttığı dönemde eğer dövizin çok hızlı arttığını görürsek hemen dövizlerimizi satıyoruz. Tekrar faize geçiyoruz.
Evet.
Eğer bir şey olup da böyle olumlu bir şey olduğunda kurun böyle fazla düştüğünü düşünürsek bu sefer faizden çıkıp tekrar kura giriyoruz. Yani bu dönemde böyle sert hareketler olmayacak.
O aslında hepsi birbirine iten sebepler oluyor.
Çünkü sonuçta bugün dünyada 19 faiz veren nadir ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Evet, enflasyon yüksek, şu bu bir sürü, bir sürü hani bunun sebebi var ama sonuçta faizi düşürme şansınızın olmadığı bence bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu dengeleri de artık hani 25 senedir bu piyasanın içindeyiz. Çok da iyi öğrendiğimizi düşünüyoruz. Bir de sonuçta bugün karar verici mekanizma, başımızdaki karar vericiler 2002'den beri de başımızda. İyi kötü bir şekilde biz onları nasıl okuyacağımızı artık yavaş yavaş kestirmeyi çok iyi öğrendiğimizi düşünüyoruz.
Yapacağı hamleyi de kestiriyorsunuz yani. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu da dönüp dolaşıp bir şekilde bize bir para kazandırmayı ama ne oluyor?
Evet.
Mesela son bir aydır, 1,5 aydır böyle hani faizi tutturuyoruz. Biraz üstüne çıkıyoruz ama böyle hani yatırımcılarımıza belki çok iyi getiriyi sağlayamıyoruz. Ama yılın ilk 2 ayı mesela belki de yılı kurtaracak getiriyi sağladık. Ama ondan bu mesela şu arada bir çalkantı olabiliyor. Ama bir noktadan sonra gene bir fırsat verirse Türkiye, o tutunacak dalı muhakkak biz bulmayı bir şekilde becerdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Yani aslında Ankara'yı iyi okuyan, işte İstanbul piyasalarını, buraları iyi bilen kişi o paranın nasıl nereye gideceğini çok az çok anlıyor. Az önce kıymetli bir şey söylediniz Tufan Bey. Bir şeyin değerini bilmek. Şimdi doların gerçek değerini bilebiliriz, Borsa İstanbul'un gerçek değerini bilebiliriz, Garanti Bankası ya da bir hisse senedi kelepir mi değil mi değil mi az çok kestirebiliyoruz. O zaman yatırım yaparken öncelikle bir şeyin gerçek değeri hakkında bir herhalde fikrimizin olması gerekiyor.
Tabii ki de.
Ne dersiniz bu konuya da?
Ya
Mesela kripto paralarda Bitcoin'in gerçek değerini bilebilir miyiz örneğin?
ben bilemiyorum. Yani hani ben daha bugüne kadar öğrenemedim onu.
<laughs> Öğrenemedim.
Dolayısıyla bugüne kadar hani bir Bitcoin'i alıp satmışlığım esasında hiç yok. Olayın dışında da kalmak istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim görevimiz esasında yenilikçi gelişmeleri bir şekilde yakından takip edebilmek. Takip ediyoruz, bilgi sahibiyiz ama yatırım yaptınız mı derseniz daha bugüne kadar bir yatırım yapmadık. Çünkü bir kere hep özümüzde ve bugüne kadarki geliş şeklimizde hep şu var. Sonuçta teşkilatlanmış bir hani arkasında bir regülasyonun olmadığı piyasalarda biz açıkçası birazcık zorlanıyoruz. Yani hani şimdi bizim aynen öyle.
Evet. Bir de siz bunu fona koyma kısmına gelince biraz daha ihtiyatlı davranıyorsunuz.
Yani şimdi biz burada saklama bankası şu bizim bir büyüklüğümüz var artık. Yatırımcılarımıza karşı bir sorumluluğumuz var.
Hı hı.
Bu sorumluluğu da yerine getirebilmemiz için yatırım yaptığımız ürünü kötü bile gitse ki kötü gidebilir. İşte 2008 krizini düşünün mesela.
Tabii.
Ne şirketler ne fiyatlara geldi. Hiç gelmemesi gereken. Ama niye geldiler? Çünkü o günkü o finansal ortamda işte ama o gün sizi bir yatırımcınız arasa işte bugün bu noktaya geldik şöyle oldu desek ondan sonra orada insanlar o değerin hakikaten orada var olduğunu, onların da göremediği bir riskin olduğunu görüp size hak vereceklerinden dolayı hep öyle yatırımları tercih ettik.
Hı hı. Tabii.
Şimdi Bitcoin'de niye Bitcoin aldınız dedikleri zaman cevabını açıkçası çok bulmakta birazcık zorlandığımız için ve bir hani böyle bir saklama bankası gibi bir saklama tarafında bir hani bir gelişme belki daha fazla güvenebiliriz ama hani bu taraftaki böyle işte birazcık daha anlaması zor, daha gelişen yeni bir konu olmasından dolayı birazcık kendimizi açıkçası gelişmeleri sıkı takip edip hani bu konuda ciddi içimizde toplantılar yapıp ama kendimizi hala yatırım yapmaktan uzak tutan bir ortam içindeyiz.
Ya takas saklama hizmeti olsa belki rahatlıkla değil mi yapacaksınız? İşte hı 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 hı. İşte bu aslında belki Bitcoin de kendi ilk sınavını veriyor değil mi? Ciddi sınavında kripto paralarda kendi içerisinde. Bu sene Goldman Sachs, JP Morgan masa kurmaya çalışıyorlar. Belki ilerleyen zamanlarda Türkiye'de de bazı aracı kurumlar girmiş olacak. Dolayısıyla daha bebek siz gözlemlemek istiyorsunuz. Kişisel olarak kripto para alıp sattınız mı hiç? Yani Bitcoin hiç satmadınız mı?
Hiç alıp satmadım. Bugüne kadar da hiç alıp satmadım. Yani şöyle bilmediğim bir şeyi yani şimdi bazı yeteneklerimiz var.
Hı hı.
Yani bugün hani bu noktaya gelebildiğimiz için artık belli bir yeteneklerimiz olduğu gözüküyor. Şimdi bu yetenekleri gidip bilmediğimiz bir yerde harcamak bize birazcık daha hani bilmediğimiz bence hani mesela İstanbul portföyün bu kadar büyümesinin ana sebeplerinden biri çok iyi bildiğimiz işlerden dışına çıkmamamızdan kaynaklandı.
Mesela BtcTurk kripto para işini çok iyi biliyor ve sadece bunu yapıyor.
Çok iyi yapıyor. Yapmaya devam etsin. Aynen öyle. Buna konsantre.
Siz de işte dolara mı, faize mi, borsaya mı?
Biz de kendi işimize, biz de Türkiye'nin gerçeklerini bir şekilde çözdüğümüzü düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunları çözdüğümüz bir ortamda bunlara böyle daha sıkı bağlanmak, bu konunun üstüne gitmek bizim hoşumuza gidiyor. Mesela şöyle, yabancı yatırımcılar buraya geldiği zaman birçoğu bize bir uğramadan bence hani tekrar ülkelerine dönmüyorlar. Bize gelip çok küçük, hani diğerleriyle tabii ki de yani diğerleriyle mukayese edildiğimiz zaman hani belki Türkiye'nin şu anda herhalde 8.
Yatırım yapmalı mıyız değil mi herhalde soruyorlar. Hı hı.
ile 10. arası en büyük portföy yönetim şirketiyiz.
Hı hı.
Bizden çok daha büyük portföy yönetim şirketleri var ama hani buraya bir yabancı geldiği zaman muhakkak bize bir uğrayıp bir fikrimizi almadan ben açıkçası döneceğini çok fazla düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü bizim Türkiye konusunda bir farklılığımızın olduğunu bence düşünüyorlar. Biz de çok fazla bunun dışına çıkmak istemedik.
Evet.
Şimdi yeni fonlar kuruyoruz Amerika'ya yatırım yapan hani vesaire ama hani çok da böyle kendimizi dağıtmak da istemiyoruz. Yani orada da bir know-how'ımız var.
Evet.
Doğru elemanları bulabiliyoruz. Hani o konu hakkında bilgisi olan ama hani birazcık daha orası dağılmak çok da fazla istemiyoruz.
Türkiye'de bu çok zordur aslında sizin dediğiniz şey. Herkes kendi bildiği işi yapsın ya da kendi bildiği işi konuşsun. Siz birazcık daha kendi bildiğiniz işi yapmaya çalışıyorsunuz. Tufan Bey, 20 tane fon var dediniz. Her fonun da kendi karakteri var anladığım kadarıyla. Herhalde yatırımcı davranışı, bizim psikolojimiz, yatırım kararlarımızın en önemli etkenlerinden bir tanesi. Siz bu fonları oluştururken neye göre oluşturdunuz? Yani riski seven, sevmeyen, ihtiyatlı değil gibi mi baktınız birazcık?
Yani öncelikle şöyle düşünmek lazım. Sıfır riskli bir fondan başlayıp çok riskli fona doğru hareket eden böyle yaklaşık bir 12 fonluk bir baremimiz var.
Hı hı.
Yani hani bunu böyle hiç risk almak istemeyen ama işte bugün gitseniz bugün bir bankaya günlük paranızı yatırmak isteseniz atıyorum 17,5 alıyorsunuz.
Hı hı.
Biz diyoruz ki 17,5 alacağınızı 18,5 alacağınız, 19 alacağınız günlük fonlarımız var. Mesela hep bir şeye ikame olan ama orada paranın var olduğunu hissettiğimiz ürünleri bir şekilde dönüp yaratıyoruz. İşte geçen sene mesela bizim kısa vadeli tahvil bono fonumuz Türkiye'deki Tefas'taki en fazla işlem gören fondu. Yani şöyle düşünün, tek bir genel merkezi olan bir İstanbul portföy ama işlem hacminde birinci olan bir fonu var.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Tefas'ta en çok işlem olan ki bu aşağı yukarı işlem hacminin galiba, yani yanlış söylüyor olabilirim tam hatırlamıyorum ama yani %7 civarında bir hacimdi.
İşlem olan.
Şimdi bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Yani neden geliyorlar? Çünkü bankaya gidip parasını da overnight'ta bir ya da günlük bir faiz almak istediği zaman aldığının çok daha üstünü bu tarafta alıyor.
Hı hı.
Şimdi öyle olduğu zaman yavaş yavaş insanlar artık bu bilgi, Tefas'ta da bilgi, yani gerçekten Tefas mesela İstanbul portföyün büyümesinde en önemli etkenlerden bir tanesidir.
Tefa sistemi oldu değil mi? Çünkü orada insanlar girip sizin de başarınızı görüyor ya da başarısızlığınızı, benim de karşı şirketin de aslında.
Tabii yani müthiş bir sistem. Her şey tabii ki de başarı ya da başarısızlık her şey orada o kadar net gözüküyor ki ve artık onu takip eden de bir yatırımcı topluluğu da oluştu.
Aynen.
Oradan her şeyi takip ediyor ve ona göre yatırım kararlarını veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu eğer iyi kullanabiliyorsanız ve bu yatırımcılara eğer iyi getirileri sunabiliyorsanız çok net bir şekilde oradan bir yatırım geldiğini görebiliyorsunuz.
Fon müşterisi başka mı oluyor? Yani foncuya, fon müşterisi ya da portföy müşterisine kripto para satmak kolay olabilir mi? Yani böyle bir tabii ki hani çabamız yok, onu yanlış anlamasın izleyicilerimiz ama hani fonla ilgilenen kişiye kripto parayı anlatabilir misiniz?
Şimdi tabii bence anlatılabilir ondan sonra ama tabii hep başta söylediğim hikaye yani hani biraz arada bir fark olduğu için yani biz ne zaman ki kripto para tarafında da bir şeyler yapma iştahı, aynı işte o saklama tarafındaki o güven ya da mesela bugün İstanbul Portföy'ün kripto para işinde olmamasının sebebi kripto paraya inanmaması sebebi değil.
Hı hı. Evet.
Ama ters bir şey olduğu zaman zaten var olan müşterisine bir zarar oluşturabilir miyim, oluşturamaz mıyım?
Ama sizin dediğiniz şey Özgür Güney de açıkladı geçen. Biz kendi takas saklamamızı bile gerekirse yapabiliriz diye.
Hı hı. Biliyorum biliyorum. Özgür'ün açıklamasını duydum evet.
Hani aynen, yani bu gerçekten çok önemli. Sonuçta insanlar kripto paraya parasını yatırıyor ama o şirket ortada olmadığı zaman kime güvenmesi lazım? Yani dolayısıyla bir takas ve saklama olursa herhalde güven algısı da tam oturacak. Bunu herhalde şirketlere bırakmamak lazım.
Tabii. Ama
SPK'nın el atması gerekiyor artık bu konuya.
aynı zaten ne dedik biraz evvel? Hani konuşmanın başında da söylediğim şey İstanbul Portföy regülasyonu olmayan taraflarda biraz yatırım yapmaktan çekiniyor.
Hı hı.
Ne zaman ki buraya regülasyon gelir? Yani İstanbul Portföy'ün regülasyonun geldiği bir yerde zaten olmaması gibi bir ihtimal söz konusu değil.
Evet.
Ama bir regülasyonun nasıl olduğunun bir şekilde bir fiyatlamanın, değerin ölçülebilir. Yani bugün mesela bence en önemli sorulardan bir tanesi şu. Bugün işte kripto paralardaki değeri nasıl ölçeceğiz? Yani bu bence çok kritik. Ben bugün Ereğli Demirçelik'te nasıl ölçeceğiz dediğiniz zaman 10 tane analiste sorun. Farklı fikirler çıkabilir ama aşağı yukarı hepsi işte sonuçta çıkan bir EBITDA var. Bir borcu var şirketin.
Örnek veriyorum 3 ise 3,5, 3, 2,70, 2,80 ama yakın olur.
Ya 3,5 der, öbürkü 5 der, öbürkü yurt dışındakiyle karşılaştırır, başka bir şey der ya da der ki işte bulunduğu konum itibariyle Ereğli'nin önemli bir şeyi var.
Aynen.
Dolayısıyla hani onun çarpanı 5 yerine 6 olmalı ya da 7 yerine 8 olmalı. Bunu söyleyebilir. Ama şimdi kripto parada böyle bir şeyi biraz karar vermek bugün için biraz erken duruyor.
Çok zor. Evet.
Yani bizim için en büyük sıkıntı açıkçası o. Yani bugün böyle 10 milyarlık bir büyüklüğe hep para kazandırarak geldiğiniz bir büyüklüğü bugün kripto paralarla riske etmek bize çok mantıklı gelmediği için onu da işi bilenlerine bırakmak bize açıkçası daha mantıklı geliyor.
Tabii. Tabii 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 tabii. Çok net anlıyorum. Yani gerçek değerini bulabilmek çok önemli. Gerçi bu dolarda da birazcık zor oluyor biliyorsunuz. Dolar ilgili de gerçek değer, adil değer kaç olacak diye çok farklı görüşler olabiliyor. Tufan Bey, şunu öğrenmek istiyorum. Siz bu işe nasıl girdiniz? Yani sonuçta İstanbul Portföy'ün yönetici ortağısınız, kurucularındansınız.
Böyle para işiyle mi hep uğraşırdınız? Yani babanız mı, <laughs> anneniz mi, aileden mi geliyor?
Esasında şöyle, bürokrat bir aileden geliyorum. Ondan sonra dedem eski Enerji Bakanı. Ondan sonra aynen babam da işte Ankara kökenliyim.
Aa, süper. Ankara kökenlisiniz yani.
Ondan sonra babam da çok uzun yıllar Hazine Dış Ticaret, o zaman birleşikti. Orada çalışan birisi ama ben çok nedense bürokrasiyi çok seven bir insan açıkçası olmadım.
Hı hı.
Hep bir şekilde herhalde bir ilgim para piyasalarınaydı.
Genelde ters olur ya, ters psikoloji.
Esasında hani mezun olduğum okulda mülkiye mezunuyum ondan sonra ama iktisat mezunuyum.
Ankara Üniversitesi İktisat mezunusunuz.
Ankara Üniversitesi iktisat mezunuyum. Ama ondan sonrasında işte şeyin sınavına girdim ben. İş Bankası MT sınavına girdim. İş Bankası MT sınavı o dönemde önemli, hani böyle önemli kurumların başında geliyordu.
Tabii. Ziraat Bankası'nın bankacılık okulu gibi değil mi? MT sınavı da o da çok kıymetlidir.
Aynen öyle. Yani orası da öyleydi. Yani en azından orada 3 ay bir eğitim almak insana çok şey kazandırıyordu.
Hı hı.
Ama sonrasında işte önce İş Bankası Menkul, sonra 97'de çıkan kanunla beraber bir şekilde işte iş yatırım kuruldu. Çok uzun süre iş yatırımda çalıştım. Artık belli bir olgunluğa geldikten sonra da verdiğimiz karar şuydu. Hani artık kendi işimi yapmak istiyorum dedim.
Kendi işinizi yapın.
O arada bir aile, büyük bir Türkiye'deki bir aileyle beraber bir aracı kurum maceram var. Orayı satın aldık. Onu Renkep'e sattık Ruslara.
Hı hı.
Ondan sonra da artık orayı sattıktan sonra belli bir büyüklüğe gelince de İstanbul Portföy işte bundan tam 2012 Nisan'da İstanbul Portföy'ü satın aldık ve buraya kadar geldik.
Zaten sonra.
Ama yani tek bir...
Aslında risk aldınız değil mi? Yani çünkü sonuçta bakanlık yapmış, Enerji Bakanlığı yapmış değil mi? Dedeniz de sanırım.
Evet.
Babanız zaten diplomat. Şimdi bürokrasiden geliyor. Siz diplomat mı?
Ya diplomattı canım yani yurt dışına giderdik gelirdik 3 yıl aynen.
Doğru mu? Süper, aynen. Yani sonuçta böyle bir iş yapabilecekken siz risk aldınız. Aslında riski buradan seviyorsunuz galiba.
Ya şöyle esasında riski sevmekten çok sevdiği işi yapan insanların hayatta daha başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biz de esasında ben de sevmediğim bir işten ondan sonra çok sevdiğim bir işe doğru yöneldim.
Çok doğru.
Yani bürokrasi zor bir şey.
Hı hı.
Yani şöyle zor bir şey. Mesela ilk 15 yılınızda bunları hep ben bir şekilde herhalde çocuk gözümle gözlemlemişim. İlk 10 yılınızda çok fazla itaat etmeniz gereken bir süreç.
Doğru.
Ondan sonra da herkesin size itaat ettiği bir sürece böyle bir anda dönüşen bir süreç. Ben çok sevmedim açıkçası. Hala da sevmem.
Hoş bir durum değil.
Yani kendim de bayağı apolitik bir insanımdır.
Ben de sana evet.
Ondan sonra hani birazcık daha böyle piyasanın koşullarını, her şeyin doğru fiyatın, her şeyin piyasada oluştuğuna inanan bir insanım. Da
Piyasanın kendi içinde çok ciddi bir demokrasisi olduğuna inanıyorsunuz aslında.
kesinlikle öyle. Yani ne kadar müdahale ederseniz edin.
Evet.
Yani bunları Türkiye'de çok sık yaşadık. Birçok şeye müdahale ediyorsunuz. Sonucunda dönüp dolaşıp hepsi bumerang gibi geri dönüyor. Yani bunun hiç tersinin olduğu bir süreç görmedik.
Hı hı hı.
Bakalım şimdi dünyada ne olacak onu merakla bekliyorum. Çünkü hiç görmediğimiz bir süreç.
Evet.
Bu kadar çok paranın olduğu, işte şimdi yavaş yavaş enflasyon oluşuyor.
Tabii.
Faizler sıfır eksi. Hani Avrupa'da negatifte, Amerika'da sıfırda.
Yine bir taraftan da
Nereye gidecek, nereye eğilinecek. Göreceğiz bakalım önümüzdeki dönemde hakikaten enteresan bir süreç olacak.
Son olarak Tufan Bey şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi siz yıllardır portföy yöneticiliği yapıyorsunuz. İşte daha doğrusu bu işe ortak oldunuz. Birçok kriz gördünüz. Muhtemelen 2001 krizini, değil mi?
Tabii ki de.
2007-2008 krizini daha öncesini de biliyorsunuz. Zaten dede baba bürokrat. Dolayısıyla da siyasi tarafı da iyi biliyorsunuz. Hiç bu dönem gibi büyük risklerle karşılaştınız mı? Yani bu dönemi diğer dönemlerden farklı kılan bir şey var mı?
Ya bence bu dönemi farklı kılan çok fazla bir şey yok.
Hı hı.
Yani hani ben hep şöyle düşünüyorum. Türkiye ne yazık ki hep böyle bir çalkantılı bir sürecin içinde hep kaldı. Biz de şunu çok iyi biliyoruz esasında. İyi perform ettiğimiz dönemlerde krize gir, krizden çık. Hani bu tam böyle zikzağa yaptığınız süreçler içinde biz o kadar alışmışız ki artık bu süreçlere. Bir şekilde çok başarılı olmayı hani bu süreç içinde biliyoruz. Çok uzun süre başarılı olunan böyle rally'nin yaşandığı süreçlerde esasında çok da fazla gördüğümüz bir şey değil.
Görüyorsunuz.
Belki bir tek böyle işte o notumuzun arttığı 2008'den sonraki o kriz, hani hep teğet geçti dediğimiz nokta hakikaten teğet geçti Türkiye'yi. Sonrasında 2013'e kadar işte hem Gezi olayları hem de Bernanke olayı olana kadar ki süreci bence Türkiye çok iyi kullandı ama o iyi kullandığı süreci sonra çok hızlı bir şekilde çok kötüye kullandı.
Bunu anlamadık aslında. Hı hı.
Şimdi Türkiye şuna da alışık değil. 2013'ten beri hep olumsuzlukları konuşuyoruz. Şimdi 8 yıllık ben iş hayatı tecrübe içinde hiç bu kadar kötü giden bir Türkiye'yi hiç görmemiştim. Yani hani bugünden, o günden bugüne kadar ben hep Gezi olaylarını şey gibi söylüyorum işte hani cinin çıktığı gün diyorum ama ondan sonra bir daha da cin içeri ne yazık ki bir daha sokamadık onu.
Evet. Girmedi. Hem dış politikada gündem hiç düşmedi, hem ekonomi tarafında işte erken seçimler geldi, o geldi, bu geldi.
Dolayısıyla her şeyde yani hani neresinden bakarsanız bakın kaç tane seçim yaşadığımızı şu anda sorsan hatırlamıyorum.
Baktığınızda hatırlamıyoruz.
Yani hani dolayısıyla çok gerçekten zor bir süreçten geçtik ve hala da geçiyoruz.
Aynen ben de. Hı hı.
Ama yani sonuçta Türkiye çok büyük bir ülke. Bir şekilde işte demin söylediğim örnek bence bunun çok önemli bir noktasını gösteriyor. Yani Brunson'ı iade ediyorsunuz.
Hı hı.
Garanti Bankası dolar bazında size %90, 80, 90 para kazandırıyor. Yani bu nerede olabilir? Yani fiyatlamalar da bazen o kadar yanlış bir noktaya gidiyor ki o fiyatlar düzelttiği zaman da böyle inanılmaz hiç düşünmeyeceğiniz getirilere de sahip olabiliyorsunuz.
Evet. Sizin anlattığınız şeyde şöyle kafamda bazı döngüler de oluşmaya başladı. Her kriz kendi içine bir fırsat yaratıyor.
Tabii ki de.
Siz de portföy şirketiniz olarak bu krizleri bir fırsat olarak mı görüyorsunuz?
Tabii ki de. Şimdi şöyle mesela bugünden sonra yatırımlarımızı yaparken ki hani bana sorsanız deseniz ki en önemli kriteriniz ne deseniz benim en önemli kriterim likitti.
Hı hı.
Ne demek bu? Ben eğer 24 saat içinde portföylerimi istediğim yere çevirebiliyorsam ben doğru işi yapıyorum bugün. Çünkü Türkiye her gün dinamik. Yani şöyle düşünün. Naci Ağbal geldi.
O gün geldiğinde eğer döviz pozisyonunuz varsa bence ertesi gün kesinlikle satmalıydınız mesela.
Evet.
Sonra Naci Ağbal'ın görevden ayrılıp hani bu değişim olduktan sonra da tekrar herkes mesela hızlı bir şekilde dolar tarafına bir geçişin olduğunu gördü.
Görüyoruz zaten. Sürekli bir talep var o tarafta.
Yani hani yabancı yatırımcının bir şekilde Türkiye'den o verdiği güveni tekrar geri aldığını görüyoruz. Yani dolayısıyla esasında Türkiye her şeyi çok net bir şekilde gösteriyor. Sadece siz o gün geldiği zaman o likiditenizin olup o hareketi yapabilecek boyutta olduğunuz zaman başarılı olabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani bence esasında çok basit. Hani bizim de uyguladığımız yöntem açıkçası hani bu kadar basit, öyle çok da fazla böyle bir hani rocket science bir iş yapmıyoruz yani ondan sonra.
Hı hı. Başka bir böyle değil mi? <laughs> Yok ekstra bir.
Ama riskleri iyi algılayıp pozisyonunuzu ona göre tutmak lazım.
Hı hı.
Yani o gün günü geldiğinde gereğini yapabilecek bir likiditenizin elinde olması lazım ki her şeyinizi düzgün yapın. Biz de şu anda tam o yönde hareket ediyoruz. Ne gerektirse Türkiye o gün koşulları itibariyle onu yapmanın peşindeyiz.
Evet, başarılar diliyorum. Yani gerçekten de burada da işte teminat yönetmenin, ana para yönetmenin doğru yöntemlerini de görmüş olduk sizde.
Esasında riske geliyor yani.
Ki evet.
Esasında riski doğru yöneten herkes belli bir disiplinle yönetiyorsanız eğer zaten başarı belli bir süre sonunda hiç kaçınılmaz oluyor yani.
Aynen.
Beni müzikte profesyonelliğe taşıyan arkamdaki bu harika ekip. Profesyonelce kripto para satın almamı sağlayansa btcturk Pro. btcturk Pro ile Bitcoin ve kripto paraların anlık değişimlerini takip edebiliyor. Piyasa, limit, stop emirleri anında verebiliyor. Tüm varlıklarımı kolayca görüntüleyebiliyorum. Farklı işlem çiftlerinde alım satım yapabiliyorum. Siz de BtcTurk Pro'yu indirin, profesyonelce kripto para alıp satmaya başlayın.
Tufan Bey çok teşekkür ederiz. Katıldınız. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Risk yönetiminde bu hafta Tufan Deriner'le konuşmuş olduk. Buradan da güzel manşetler yakaladığımızı düşünüyoruz. Gelecek hafta tekrar görüşmek dileğiyle.